Kriz var. Aşağıda kriz çıkmış. Kriz. Kriz çıkmış aşağıda. Ne bağırıyor bu çocuk? Kriz çıkmış çünkü kriz ben yukarıdayım. Beni göremediği için çıkmış. Şimdi hanımefendiyi çek çekle böyle çekiyoruz. Hey. Evet. Mila kahkaha de. Bir daha de kahkaha. Kahkaha. <laughs> Baba de. Ve hatta de. Hoppa. Yerim. Yerim seni. Hadi gidelim. Miloş, bu kadar yeter mi? Daha kahvaltını yapmadın. Yok annem. Daha kahvaltı yapmadık. Anneciğim. Anneciğim. Ama karnın aç mı olacak? Evet, gene başladık. Şımardın yine bence sen. Şımarıklık ağlaması. Av av. Hav hav. Gezelim mi biraz daha? Ay tokası da çıktı. <laughs> Ayaklara bak.
Miloş.
Mila uykun geldi mi artık? Hadi gel yatalım, uyuyalım. Ha?
Bakayım gözlerine Mila. Mila gözlerine bakayım. Aa, uykusu gelmiş Mila'nın.
<laughs>
Uykusu gelmiş.
Miloş'un uykusu gelmiş. Dil dışarı çıktığına göre uyku gelmiş. Saat 1'i 3 geçiyor ve Miloşko uyudu. En son aşağı iniyordum merdivenden ama Mila ağlayınca biraz koşarak <laughs> indim. Mila panik ben kızım diye. <laughs> O nedenle uykusu gelmişti bebişkonu uyuttum. Gelelim alt kata gezmeye o zaman. Şimdi Miloş burada uyuyor. Burası salon. Yazlığın salonu. Aslında yazlığa şuradan giriyorsun. Şimdi tekrar dışarı çıkayım. Burası veranda. Verandanın şu kısmında annemler oturduğu için orayı çekemiyorum. Daha <laughs> sonra çekeceğim orayı. Böyle girdik. Burası salonumuz. Böyle iki tane koltuk var. Bunlar da benim eski Ataşehir'deki koltuklarım. İlk evlendiğimizde Sinan'la aldığımız koltuklarımız. Bu mobilyada hatta evden tanıdık gelebilir. Evde bunun diğer tekini kullanıyoruz ama ön tarafı boyalı, boyattık onu. Öyle geri eve aldık. Şunlar da benim eski yatak odamın lambalarıydı. Ama yazlıkta böyle kaldılar. Dekoratif oldular. Tabii ki canımın içi kuşlarım ama çok sıkıldılar. Kapı baca açık, onları uçuramıyorum da bugün her yeri kapatıp onları uçuracağım. İşte bu da diğer koltuk. Şurada veranda var, diğer koltuk. Az önce tanıttım kendisine. <laughs> Ondan sonra burada masa. Şurada annemle babam Survivor'a katılmıştı. <laughs> Zannediyorum. Çünkü bunların ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle Survivor'dan falan kaldı. Burada diğer masamız. Buradan geçince tuvalet ve mutfak var. Şuradan da demin aşağı iniyordum koşa koşa.
Bunlar da benim eski tablolarım. Bunlar tablo, bu sefer <laughs> doğru söyledim. Burada küçük tuvalet ve burada yine babam geldi. Babam ve Sinan'ın hiçbir farkı yok birbirinden. Her yer elektronik eşya oluyor anında. Şu zararlı şey Bilal'in, kapatıyoruz. Ondan sonra şurayı kiler olarak kullanıyoruz biz. Buraya bir dolap yaptıracağız. Çünkü sığmıyor. Kiler gelecek. Karantina döneminde olduğumuz için babam böyle buraya depolamış. İşte burası da mutfağımız. Ondan sonra kahve makineleri tabii ki. Şurada da kahve makinemiz. Onu da yanımızda götürüyoruz nereye gidersek gidelim. Derken yazlık böyle işte. Ve önündeki çim alan ve sağdaki deniz tabii ki. Bu da sabah Mila'nın şey yaptığı, sürdüğü kırmızı araba. Burada da şeyler var. Marullar, işte domatesler ekiyoruz buraya. Daha tabii çıkmadı bunlar. Marullar çıktı. Burada enginarlarımız var. Derken gizli çekim yapalım. <laughs> Bu da benim <laughs> tarzımı göstereyim size. Bu da benim yazlıkta saçlarım o kadar kötü oluyor ki çünkü çok sıcak hava, bunlar böyle bir puf oluyor, çok fena. Bak bugün meditasyon yapmadım ya, böyle bir düşmüş hissediyorum kendimi ciddi anlamda. Şu fırını da bu son gelişinde aldı babam. Çünkü fırınımız bozuldu. Ama bunda termostatı yokmuş, böyle göstermiyor da kaç derece olduğunu. Hiç memnun kalmadık yani. Derken işte böyle. Şimdi gidiyoruz. Bilgisayarımızı alıyoruz. Miloş hazır uyuyorken biz de verandaya çıkıyoruz. Çocuğumun her yerini sinekler yemiş. Burnunu, çenesini. Al anneciğim. Şimdi zeytinyağlı dolma biber yiyoruz Mila'yla öğle yemeği. Değil mi aşkım? Daha yemek istemiyor musun? Ah, bir de kırmızı kalem vereyim sana. Şu ayran çok güzel duruyor ağzında. Doydun mu? Biu. Kahkaha de. Kahkaha de. Hadi kahkaha de. Hatta. Hoppa. Kahkaha. Ayranı üstüne döktü şapşik. Sonra da ağlamaya başladı. Ayrana bakıyor şu an. Hadi gidip değiştirelim üstünü, ister misin? Bitirmedin de dolmanı. Hı? Azıcık daha yemez misin anneciğim? Hadi. Akşama soğan kebabı var. Sinan da lavaş yapıyor. Böyle açıyor.
Sinan sen ekmekçiymişsin. <laughs> Öyle diyorlar. Instagram'da benim postlarımda senin ekmeklerin konuşuluyor. Ne diyorsun bu konuyla ilgili? Uzatma diyorsun şu anda. Cevap da vermiyorsun. İyi hadi ben gidiyorum. Kolay gelsin. En son bu vloga nerede kaldım hatırlamıyorum. Ama size üst katı dolaştırayım dedim. Üst katı dolaştırmıştım belki de, bilmiyorum. <laughs> Bir daha dolaşalım. Şimdi merdivenlerden çıkınca direkt böyle sağda kapalı bir balkon var. Burası Bilal'in odası. Daha sonra hop geliyoruz. Burası banyo. Klozetin kapağı kırıldı bu sabah <laughs> ne yazık ki. Burası annemlerin odası. Bu benim eski yatak odamdaki tablo. Hatta bir videomda demiştim ki hep bu tabloya bakıp bir gün buraya gideceğimi, Amerika'ya gideceğimi söylüyorum demiştim. Meğerse çekim yasasını kullanmışım, haberim yokmuş. İşte burası da benim eski dolabım. Eski yatak odam aslında. Burada annemin eşyaları var. Şimdi hemen Mila, Sinan ve benim odama gidelim. Bu sağdaki oda da bizim odamız. Miloş, Sinan ve ben burada kalıyoruz. Ve Maya geldiği zaman Maya da. Burası Sinan'ın şarj istasyonu. Çünkü her yerde kablo olması gerek. Sinan'la yaşıyorsak buna alışmamız gerek. Bak bu havluyu buraya koymuş mesela. Havluyu buraya koymuyorum ama Sinan havluyu oraya koymuş. Biraz ışık gelsin içeri. Bu çekmecelerde Miloş'umun eşyaları var. Hemen karıştıralım <laughs> Miloş'un eşyalarını. Dağılmış burası. Ben düzelteyim de. Hazır elimdeymişken. Bu kadar yeterli. Şurada da Mila'nın, açabilecek miyim? İşte kıyafetleri. Mesela burada. Ondan sonracığıma başka da bir şey yok. Şimdi gidelim banyoya. Banyoda şuradaki kaos tamamen bana ait. Çünkü ben bir türlü geldiğimizden beri konsantre olup da burayı toplayamadım. Şöyle minik minik göstereyim. Bu makyaj çantası Pink'ten. Bu kadar çok makyaj eşyası tabii ki hiçbirini kullanmayacağım ama getirmişim. Neden olduğunu bilmiyorum ama getirmişim. Bunu ayrı bir vlogda inceleyeyim tek tek. Çünkü içinde çok fazla şey var. Son dönemlerde bunu çok fazla kullanıyorum. Simple'ın yüz temizleme jelini. Burada cilt bakım ürünlerim var. İşte Origins'ler var, Kiehl's'lar var. Burada yine bakım şeyleri var, ürünleri var. Bunu Amerika'dan almıştım saç için.
Protection olması gerekiyor. Evet, Protection Mist. Ondan sonra da Pantene'e bu son dönem taktım. Pantene'in yağına. Ondan sonra şunu çok seviyorum. Böyle ferahlatıyor. Hatta bunu gideyim dolaba koyayım ben şimdi. Evet, bunu dolaba koyayım. Öyle fıs fıs yaparım. Sıcakta deniz kenarında güzel olur diye düşünüyorum. Şurada bir adet Tangle Teezer. Bunu çok severek kullanıyorum. Saç tarak <laughs> falan filan. Şurada MAC'in zaten benden yıllardır ayrılmayan, yani başka allık kullanmadığım Give Me Sun allığı var. Böyle göstereceğim hemen sıcak tonlarda. Geri şu pinkin içine atalım. Burada fırçalarım var. Bu fırça şeyim, çantam. Bunu çok seviyorum çünkü boyut itibariyle böyle yamuk yamuk durmuyor. Bütün fırçalar içine sığıyor. Yamuk yamuk derken işte bu mesela büyük olunca böyle girmiyor bir türlü falan. Onu demeye çalışıyorum. Şurada Foreo var. Sinan'dan Nivea'nın Micellar suyunu istedim ama Garnier almış. Onu kullanmaya henüz başlamadım. Foreo var. Yazlık için bir adet yazlık fön makinesi var derken burası böyle karışık. Her yer oyuncaklarla dolu. Ve dek de aynı şekilde oyuncaklarla dolu. Hilal oruçlu, o nedenle <laughs> bütün gün yatıyor burada. Burada et çözülmeyi bekliyor. Akşama soğan kebabı olacak. Yine benim kitaplarım burada çalışmak için. Başka etrafta şurada da deniz. Muhteşem deniz. Uzaktan gözüküyor ama nasıl? Gözüküyor sonuçta. Hiç gözükmeyebilirdi. Hemen optimistik davranıp içeri gireceğim. Şurada da yıkanmayı bekleyen bir halı var. Ama ben bunu neyime dayanaraktan çıkarttım, yıkayacağım diye bilmiyorum. Hayatımda hiç halı yıkamadım ki ben. Ay. Canım. Bunlar soğan kebabı. Bunlar soğan kebabı.
Sosyal medyaya alma.
<laughs> Bir dakika.
Evet İrem, onu çekseydin bana.
Evet, yapılışını falan. O kadar kişi soracak, tarifini versene diyecek.
Dolma biberi getireyim ben de sonra.
Cuma günü 12'den sonra başlıyor İrem.
Cuma günü 10, 23 değil mi baba Cuma günü?
Cuma günü sokağa çıkma yasağı var akşam.
Benimkini bırak olmaz mı? Miloş ilk çorbasıyla başladı yemeğe. <laughs> Ama çorbayı kendin yiyemezsin anneciğim. Ben yedirsem olur mu? Sinekler nasıl yemiş? Ben yedirsem de döküyoruz.
Bugün 19'u Salı, 20'si Çarşamba, 27'si Perşembe.
Çünkü kameraya bakıyordum.
Ama bayram koyuyor ya.
Her şeyin bir stili, formülü vardır. Nane ile yenir. Haberiniz olsun. Soğan kebapları yenildi. <laughs> Soğan kebapları hüpletildi. Bitti. Yedik onları ve şimdi Türk kahvesi yapıyorum. Annemler kahveyi içecekler. Sonra çay içip brownie'yi de yiyip illa <laughs> yani bütün her şeyi yememiz lazım. Sonra ama ne yazık ki gidecekler. Çok üzülüyorum tabii ki. Bayramda geri gelecekler yazlığa ama şimdi bu akşam gidecekler.
Aynen öyle.
O yüzden
Sen.
saat kaçmış? Saat kaç? 10. İnanılır gibi değil. 9:30 gibi Mila yattı. Mila'yı uyuturken gözüm açılmıyor. Yani mutfağa hep zor kahve yapıyorum. Aşırı yorgun hissediyorum bu yazlığa geldiğimiz günden beri. Neden böyle bilmiyorum.